Heh, bu salak çıkamıyor. Evet. Oradan çıkmayacağım. Buradan çıkacaksın. Gel. Beni takip et. Gel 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 gel.
Neden?
Dede birinci viteste gel, ikiye tak, hızını al öyle çık.
Aynen öyle. Geri çık, geri git. Bu salak çıkamaz ya.
Çıkıyor.
Aldık mı bu?
Çıkamıyor. <laughs>
Eyüp sağlı çık bak. Gel.
Hadi abi.
Kardeşim şu an ne yapıyorum biliyor musun?
Sağlı.
Hadi.
Gel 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 yavrum benim, yardır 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 yardır.
Evet evet, çıkacak çıkacak çıkacak. Demek ki 3. viteste çıkman lazım.
Freni çek. El frenine bas.
Oğlum bana ne oluyor dede, şu arabayı düzgün kullan lan.
Seko ha gayret lan.
El frenine bastın mı?
Bastım bastım.
Tamam.
Aferin Seko be. Evet, şimdi vinçle git.
Hey Hako.
El hareketi mi yaptın lan sen bana? Ha?
<laughs>
Bak bak, el hareketi mi? Bak bak bak. Gel lan buraya.
Bilmiyorum.
Gel.
Gelmiyor.
<laughs> Gel.
A, yakalandım. <chuckles> Hayır. Oğlum lan. <chuckles> Ya ama ya.
<laughs> Basket. Yine basket anasını satayım ya.
Oğlum ayaklarımı kırdın hep ya.
<laughs>